Ne bir haber ne bir iz. Handan'la ilgili hiçbir şey bulamadık.
Handan'ın dayısıyla ilgili operasyonu anlattılar. Neden bizden gizledin Fatih?
Çünkü başkan öyle olmasını istedi. Kritik bir dönemden geçiyoruz. Dikkatli olmalıyız. Afran'dan gelen haberleri de başkana ilettim.
Ne diyor?
Karakolları uyardı. Bizim beklememizi söyledi.
Bekleyecek miyiz yani?
Eğer siz de bana inanıyorsanız beklemeyeceğiz. Var mısınız?
Ben her zaman varım.
Ne zaman yokuz dedik.
Sonuna kadar sizinleyim.
O adamı tanımıyorum ama sana güveniyorum Fatih.
Eyvallah. Ecdadımızın emaneti bu sancak için. Şehitlerimizin emaneti bu vatan için. Milletimizin emaneti bu devlet için. Her daim göğsümüzü siper etmeye hazırız. Cengimiz bir, davamız bir, bayrağımız birdir.
Künyemiz yok. İsmimiz yok. Bizim adımız Kürşat, Seher, Olcay, Ahmet ve şehadete kavuşmuş binlerce isimsiz neferin adı. Alparslan'dan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e. Kolay kurulmadı bu devlet. Yedi düvele karşı bir değil, binlerce destan yazdık. Biz bir olduğumuzda kimse duramaz karşımızda.
Düşman kim olursa olsun, nereden gelirse gelsin, kanımız, canımız bu vatana, bu millet için, bu al sancağa helal olsun. Helal olsun. Bu kurmayın telefonu. İlk olarak bundan başlayacağız. Afran bu telefonu aradı. Bakalım aradığı yeri bulabilecek miyiz?
Babam gibiydi.
Kurmayla yollarımız ayrı. Ama davamız aynıydı. Ne güzel şehadete erdi. Allah hepimize hayırlı güzel ölümler nasip eylesin.
Amin. Amin.
Amin ecmaîn.